Akın Nakliyat, 2013 yılında kurulmuş ve Türkiye genelinde evden eve nakliyat hizmeti veren bir firmadır. Müşteri memnuniyeti odaklı çalışma prensibiyle hareket eden Akın Nakliyat, müşterilerine en kaliteli hizmeti sunmayı hedeflemektedir. Akın Nakliyat, evden eve nakliyat, ofis taşımacılığı, parsiyel taşımacılık, eşya depolama hizmetleri gibi alanlarda uzmanlaşmıştır. Şirket, müşterilerinin tüm taşımacılık ihtiyaçlarına özel çözümler sunarak, taşımacılık sürecini en hızlı ve en uygun şekilde gerçekleştirmeyi amaçlamaktadır. Akın Nakliyat, müşterilerinin eşyalarını özenle taşıyarak, taşıma sırasında herhangi bir hasar oluşmasını engellemektedir. Şirket, müşterilerinin eşyalarına değer vererek, taşıma sürecini planlayıp, müşterilerini bilgilendirerek, müşteri memnuniyetini sağlamaktadır. Akın Nakliyat, Türkiye'nin dört bir yanındaki müşterilerine kaliteli ve güvenilir hizmeti en uygun fiyatlarla sunmaktadır. Şirket, müşteri memnuniyeti odaklı hizmet anlayışı ve modern araç filosu ile evden eve nakliyat sektöründe en iyi hizmeti sunmaktadır. Akın Nakliyat, müşterilerine taşımacılık sürecinde en iyi hizmeti sunarak, müşteri memnuniyetini sağlamayı amaçlamaktadır. Türkiye genelinde hizmet veren Akın Nakliyat, taşımacılık ihtiyaçlarınız için yanınızda.